Almanya'nın Kuzey Ren Vestfalya eyaletinde sabah saatlerinde gökyüzünde beliren gizemli ışık kuyrukları, vatandaşlar arasında büyük şaşkınlık yarattı. Dortmund polisi, birçok kişinin acil yardım hattını arayarak U F O gördüklerini bildirdiğini doğruladı. Sabah dört yirmi ile dört kırk beş saatleri arasında gözlemlenen ve yaklaşık bir dakika süren bu olağanüstü gök olayı, ilk etapta U F O paniğine neden oldu. Ancak kısa süre içinde ışık kuyruklarının Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bir uydunun kontrollü olarak düşürülmesinden kaynaklandığı anlaşıldı. Alman Uzay Durumu Merkezi, olayla ilgili tüm polis birimlerini bilgilendirdi. Olağanüstü Gök Olayları Merkezi Araştırma Ağı, olayla ilgili birçok fotoğraf ve video kaydı aldıklarını belirtti. Bir cenap yetkilisi, uzay çöpleri düzenli olarak dünyaya düşer. Bu ışık kuyrukları, yıkıcı uzaylılardan değil, insan yapımı nesnelerden kaynaklanıyordu açıklamasında bulundu. Cenap, halkın bildirdiği olağan dışı gök olaylarını bilimsel yöntemlerle incelemeye devam ediyor. on dokuz Şubat iki bin yirmi beşte görülen ışık kuyrukları da merkez tarafından kayıt altına alınarak araştırılmaya başlandı. Cenap yetkilileri, bu tür olayların incelenerek atmosfer ve uzay araştırmalarına katkı sağladığını belirtiyor. Ayrıca, U F O ve gökyüzü fenomenlerine dair uluslararası işbirliğiyle daha fazla bilgi edinmeyi hedefliyorlar. Gökbilimciler ve yetkililer, halkın bu tür doğa olayları karşısında panik yapmaması gerektiğini vurgularken, gelecekte benzer olayların yaşanabileceğine dikkat çekiyorlar.